Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında futbolcu yine yok. Ve geçelim bugünkü mağazaya. Fortnite yaz efsaneleri paketi biz almadık. Hala mağazada mevcut. Bakalım. Vectorella gelmiş. Vectorella pelerini ile beraber. Gümüş kazma. Gümüş zafer planör. Gümüş vektör. Gümüş vektör pelerini ile beraber. Ballı pala ve diğer tarzı da şu şekilde. Çalı çırpı diğer tarzı ve vız vız kovanla beraber. Gazoz abi fıçı gazozla beraber. Gazoz balyoz. Mavi gazoz kaplama. Ramen şefi diğer tarzı. Tempura ile beraber. İskele babası çapa ile beraber. Out West yeni bir dans. Demek ki müzik bize çıkmadığına göre telifli arkadaşlar. Simli gökkuşağı kaplama. İleri matematik. Beyin terk. Puh, uçtu gitti. Göbekli Jones hala mağazada. Dur hamburgerle birlikte. Doyuran kazma ve Pizza Hanım hala mağazada mevcut. Cheeseburger de öyle. Bugünkü mağaza bu şekilde. Yeni olarak arkadaşlar Out West var. İçerik yaratıcı kodumuz Ozan Güven altı. Kodumuzu kullanarak mağazada bizi destekleyebilirsiniz ve desteklerinizi bekliyorum. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.